Beja.
Beşti sere porçe de beja.
Yavru yavru Oma kuşuk yükseklerden seslenir. Ey tacı Piruz be. Ben oldum ki bir çift sunam beslenir beslenir.
Çike derke ibo. Manaşkine xotre komro çike derke.
Yavru yavru sen ağlama deli gönül uslanır.
Cem amad yaxi.
Ah ben oldum ki bir çift sunam beslenir beslenir.
Ne no derke be derke be dagi.
Ah diyar koynundan
Ha ha.
bir çift sunam beslenir beslenir
Yukarı ben bir ara
beslenir
Çe porke das para verecek.
beslenir. Dağlar dağladı beni, gören ağladı beni. Ayırdı zalim felek, derde bağladı beni. Vay bana vay, lar bana, yıl oldu vaylar bana. Gitti yarim, gitti yarim, gelmedi. Yıl oldu vaylar bana. Vay beni, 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 güler ağladı beni. Hoş bir toza mı?
Eyvallah Rahman.